Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Genç bir delikanlı çok sevdiği kız arkadaşıyla evlenme hayalleri kuruyor, uzun bir süredir bunun için plan yapıp çaba sarf ediyordu. Çalıştığı işten kazandığı paranın büyük bir bölümünü bu amaç uğrunda biriktiriyordu. Genç kız da onu çok seviyor, bir an önce evlenip yuva kurmanın hayaliyle yaşıyordu. Aradan geçen 2,5 senenin ardından genç çift büyük bir özveriyle çalışmaları neticesinde nihayet dünya evine girmiş, muratlarına ermişlerdi. Ancak evlendikleri ilk gün yaşanan durum bütün heveslerini kaçırmaya yetmişti. Genç çift heyecan içinde gerdeğe girdiklerinde öyle bir şey yaşandı ki adam karısının kendisini daha önce aldattığı biri olduğuna kanaat getirdi. Böyle bir şey olmadığını, daha önce kimseyle birliktelik yaşamadığını savunan genç kız kocasının kendisine iftira attığını ileri sürdü. Bir türlü anlaşamayan ikili bir müddet burada ne yapacaklarını düşünürken ikinci güne ulaşmışlardı. Bütün tatları kaçmış, ne olacağını kestiremez hale gelmişlerdi. Adam karısına eğer geçmişte bir şey yaşadıysa bunu anlatmasını istiyor, kadınsa ısrarla böyle bir şey olmadığı konusunda diretiyordu. O halde neden bakire olduğuna dair bir emare göremedik diye soran kocasına bir yanıt veremeyen kadın ne yapacağını bilemez haldeydi. Adam bu durumu bir süre daha ısrarla böyle götürdü. Sonunda karısını alıp doktora gitmeye karar veren adam ondan bu konuda bir itiraz görmedi. Birlikte doktora gittiklerinde yapılan muayeneler sonucunda genç kadının bakire olmadığı tespit edildi. Karısı bu işe çok şaşırmış, adamsa başına geleceklerden sanki daha önceden haberi varmış gibi kendisinin haklı olduğunu söyleyerek ona nefret püskürmüştü. Bu durumu kimseye açmayan çift o gün evlerine dönerek defalarca kez kavga etmişlerdi. Kadın halen böyle bir şeyin olmadığını söylüyor, kocasına ısrarda bulunuyordu. Adamsa onun bu sözlerine aldırış etmeden karısını hayatıyla oynamak ve onu kandırmakla suçluyordu. Çok geçmeden karısına boşanma davası açan adam kendisine bir avukat tutmuştu. Kadın bu esnada gidip bir özel hastaneden bakire olduğuna dair rapor almış, bunu mahkemeye delil sunarak eşinden boşanmak istemediğini dile getirmişti. Ancak hakim kocasının elindeki raporu da göz önünde bulundurunca mahkeme tarafından belirlenecek bir hastanede muayenenin tekrar yapılmasına karar vermişti. Belirlenen hastanede yapılan tahliller sonunda genç kadının gerçekten bakire olduğu anlaşılmıştı. Bunun üzerine boşanma davası sona erince büyük bir boşluğa düşen adam o halde neden ilk gece böyle bir olay yaşadığını düşünmeye başlamıştı. Genç kadın kocasını bu yüzden hiç suçlamamış, onu bir doktora gitmeye davet etmişti. Karısının ısrarlarına dayanamayan adam bir doktora gittiğinde hayatının şokunu yaşamıştı. Doktorun yaptığı açıklamaya göre genç adamın cinsel organı cinsel birleşmeye yeterli olacak şartları sağlamıyordu. Bu haberi alan adam büyük bir şok yaşadı. Karısına gidip durumu anlattığında karısı onu bağrına basarak üzülmemesini, onu böyle de kabul edeceğini söyledi. Adam karısına yaptığı muamelenin üzerine ondan böyle bir tepki alacağını hiç beklemiyordu. Büyük bir Şaşkınlıkla karısının kendisini kucaklamasına bakan adam ondan defalarca kez özür diledi. Daha sonraları eşinin destekleri sayesinde çeşitli ameliyatlar olarak sağlıklı bir cinsel yaşama sahip oldu. Yaşadığı bu zorlu süreç ona iyi bir hayat dersi oldu. Kimse hakkında ön yargılı olmamayı, zan üzerine hareket etmemeyi, ne olursa olsun ortak akılla sorunları çözmeye çalışmayı öğrenmiş oldu. Kur'an ve hadis bu hususla ilgili davranışın nasıl olması gerektiğini açıklık getirmektedir. Kur'an-ı Kerim'de "Ey inanan müminler! Zannın birçoğundan kaçının. Çünkü bazı zan vardır ki günahtır" buyurulmuştur. Ayette zanların birçoğundan kaçınınız denilmekte, sebep olarak da bazılarının günah olduğu ifade edilmektedir. Demek ki zannın hepsi günah değildir. Hatta Allah'a ve müminlere hüsn-i zanda bulunmak gereklidir. Nur suresinde onu işittiğiniz vakit erkek müminlerle kadın müminlerin kendi vicdanları önünde iyi bir zanda bulunup da buyurulduğu gibi bir kutsi hadiste de ben kulumun bana zannı gibiyim diye varid olmuştur. Hazreti Peygamber de her biriniz Allah'a hüsnü zan ederek ölsün buyurmuş ve bir başka hadisinde de hüsnü zan imandandır demiştir. Keşşaf ve benzeri büyük Kur'an müfessirleri doğruyu ve yanlışı açık belirtileriyle seçmeden, iyice gözleyip düşünmeden zanda bulunulmamasını önemle tavsiye etmekte, açıkta bir sebebi ve doğru belirtisi bulunmayan zannın haram olduğunu, kaçınılması gerektiğini belirtmektedir. İhtimal üzerine hüküm olan zanlar gerçeğe uymadığından, başkasına bühtan ve iftira olacağından zanda bulunanı vebal altına sokacaktır. Bütün bunlardan zan konusunda çok dikkatli olmak gerektiği ve su-izan ise kesinlikle yasak olduğu açıkça anlaşılmaktadır. Su-izanın haram olmayanı yalnızca fısk ve fücur ile tanınan kimselere karşı yapılanıdır. Durumu kesin olarak bilinmeyen birine hüsnü zan gerekmese bile su-izan da caiz değildir. Su-izandan kaynaklanan tecessüs hakkında da daha önce verilen Hucurat suresindeki ayette tecessüs de etmeyin buyurulmaktadır. Tecessüs, onun bunun durumlarını araştırmak, eksiklerini öğrenme isteğidir. Allah tarafından yasaklanan bu davranışla ilgili olarak Hazreti Peygamber de Müslümanların eksikliklerini, ayıplarını araştırmayın. Zira her kim Müslümanların ayıplarını araştırırsa Allah Teala da onun ayıplarını takip eder. Nihayet evinin içinde bile onu rezil ve rüsva eder buyurmuştur. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.